Sular kapalı mı? He? Sen gel, sen çekebilir misin? Gel çek böyle köpekleri çek. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle herkese selamlar, saygılar. Çobanlık aşkıyla herkese selamlarız. Arkadaşlar abone olmayanlar kanalımıza abone olun. Ee, beğeni e, butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Küçük de olsa bir yorum yazarsanız seviniriz. Neden dersiniz? YouTube bizi öne çıkarır, e, büyümemizi sağlar. Bize yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, kangallarımızı anlatacağım biraz size. E, Karabaşı çek. E, Karabaş'ın boyu bir e, yetmiş beş santim omuz boyu var. E, Miki'nin yavrusudur. Bu Miki'nin yavrusudur. E, arkadaşlar bu köpeklerde herhangi bir e, çoban köpek şey e, Anadolu e, çoban köpekliği yoktur. Bu kangallar e, uzun süredir, yani yaklaşık bir e, kırk elli yıldır elimizdeler.
E, soylarını o şekil e, yok etmemeye çalışıyoruz. E, bakmaya çalışıyorum. Çoğaltmaya çalışıyorum. E, bu arada e, küçük mikimiz kızan karnının yanına koyduk. Sus. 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 Küçük e, mikimiz kızan e, karonun yanına koyduk. Çiftleşiyorlar şu an. E, ileride yavrularımız olacak inşallah. Çünkü Miki güzel yavru veriyor. Daha önce e, çiftle bu ikinci e, yavrusu olacak. Daha genç bir hayvan. E, on bir aylıkken daha önce çiftleşmişti. Şimdi ikinci çiftleşmeye geçti. iki yaşında civar. E, ya karoyla çiftleştiriyoruz. Arkadaşlar e, size şeyi gösterelim. Bu Miki'mizi çıkaralım, gösterelim. Bir Miki'nin zincirini aldınız mı?
Evet.
Miki burada çıkar. Miki'miz yaklaşık bir seksen, e, seksen beş santim boyunda. E, Miki Kayabaş'ın annesidir. Şu Miki'nin annesidir. Talaz'ın kız kardeşidir. E, Karo'nun yavrusudur. Annesi Kiraz'dı. Arkadaşlar e, hayvanın yapısına, şekline mesela bu e, Talaz'ın, Bozo'nun, Karo'nun dişi versiyonudur. Yani altı yaşında burnunun sivriliğine bakarsınız, alnının düz olmasına bakarsanız, fiziksel yapısına baktığınız zaman hayvan e, zaten e, kangal bakanlar, kangal besleyenler, kangalla ilgilenen. Şimdi YouTube'da herkes kangalı farklı bir yana çekiyor. İşte kangal doksandır, seksendir, yetmiştir. Arkadaşlar e, kangal otomatikman fiziksel olarak e, kendini belirleyen bir hayvandır. E, tipi olarak, e, karakteri olarak. En önemlisi de köpekte karakterdir. Yani kangalıymış, malaklısıymış, şuymuş, buymuş bilmem. Ama gerçekten e, köpek kaliteli olursa koyunun içinde e, en iyi köpeğe, en iyi kangal köpeğini en iyi çobanlar anlatır bunu. Neden dersiniz? Çünkü kangal köpeği gerçekten özverili bir hayvan, e, dirençli bir hayvan, e, malına, sahibine sahip çıkan bir hayvan. Bu koruma olsun, e, gerek ki e, koyunda olsun. İşte mesela e, şu gibi şeylerle de karşılaşabiliyor. YouTube'da e, ölü kurtları indiriyorlar, kangalları salıyorlar, kangal gidip çöküyor üstüne. Arkadaşlar ben e, yani sırf kendi fikrimi söylüyorum. Hani kimseye bir şey eleştiri eleştiri yaptığımdan dolayı değil, fikrimi söylüyorum. Kangal köpe biz dağda hani insanlar tarafından vurulan kurtlar da görüyoruz ölmüş şekilde. E, zehirlenmiş ya da yaşlanmış ölmüştür. Dağlarda rast geliyoruz. Genelde köpekler görüyor. Ama hiçbir zaman e, koyunun içinde olan, davarın içinde olan köpekler Kankala sal şeye, kurda saldırmıyor, parçalamaya çalışmıyor, öldürmeye çalışıyor. Mesela ben gözlediğimde ne yapıyor ölü kurdu kangallar gördüğü zaman dağda? Gidip etrafını pençeliyorlar, kurda işemeye çalışıyorlar. O bölgeye bir üstünlük sağlıyor ama ölü kurda az atmıyorlar. Çünkü neden atmıyorlar? Arkadaşlar gerçekten kurdun tüyü de kokusu da çok pis. Yani gerçekten sürünün önünde dağlarda yorulmuş bir köpek, bir kangal ölü bir kurda gidip az atıp şey yapmaya çalışmaz. Onu hangi köpekler yapar? İşte mesela e, karo gibi, e, bozo gibi telin içinde bakılmış e, hayvanlar azgınlık gösterir. E, sürdüğün zaman, çök dediğin zaman gider çöker. Mesela e, arkadaşlar bu köpekleri zincire koyalım. Burada bir ay iki ay bırakmayalım. Şu karşıya köpek mi olur, kurt mu olur, ne olursa olsun. Bıraktığımız takdirde hayvanlar hızlı bir şekilde gider çöker, ne olursa olsun. Ama davarın önünde, koyunun önünde yorulmuş, gece gündüzüyle koyunu korumaya geçen bir hayvan direkt öldürmeye gitmez. Mesela biz istemediğimiz zaman kolay kolay köpekler dağda çoban köpeklerle boğuşmaz. Neden boğuşmaz? Çünkü hayvan boğuşmaktan yana değil. Koyun köpeği yorgundur. Gece full time nöbet bekler, gündüz nöbet bekler. Hayvan e, sadece gider bir üstünlük sağlar. E, koklar eğer karşı git köpek karşılık vermezse, güç gösterisi yapmazsa orada kavga olmaz. Biz bunu defalarca yaşadık. Hani ben bir e, e, koyunculukta, dağlarda, çobancılıkta yaşadığım tecrübeyi size anlatıyorum. E, bu mikimiz de kızanlık gösteriyor ama birkaç günü daha var. E, bunu da Karo'yla çiftleştireceğim. E, Karo'yla Mickey, bu Karo'yu da bu Mickey ile çiftleştireceğim. Süslü'yle Lucy'yi de Talaz'la çiftleştireceğiz değil mi?
Evet.
Evet, Talaz da, Talaz da çok tatlı bir köpek çünkü. Gel buraya, köpekleri güzelce çek. Bir de aksine şey oldu arkadaşlar bugün. E, hadi içeri gir. İçeri gir. Sakın çıkayım deme. Bugün e, bir talihsizlik yaşadık arkadaşlar. E, köpekleri sulamaya çalışırken, yemlemeye çalışırken e, şeyi çek, bozuyu çek, yaklaştır. Ondan sonra e, köpekler e, bozoyla zalım birbirine girdi arkadaşlar. Ayırmak da biraz zor oldu. Suyla muyla ayırmaya çalıştık. Bayağı bir hırpaladılar birbirini. E, sonuçta ayırdık ama e, çok e, biraz e, yoğun bir şekilde ağız attılar birbirine. Çok farklı bir e, boğuşma oldu. E, zaten köpekler birbirine biraz boğuşmazlarsa güçlerini bilmezler. E, gel e, karo şeyi çek.
Miki ile şeyi çekelim. Gel böyle güzelce çek. Miki ile Karo yavruları güzel çıkar mı diye soralım izleyicilerimize, takipçilerimize. Arkadaşlar e, Miki'miz has kangaldır. Seni gezdireyim mi biraz? Gezdireyim mi seni? Gezdireyim mi? Gezdireyim mi? Sıkıldın mı? Çiftleş, bebeklerin olsun. Karo'nun omuz boyu doksan beş arkadaşlar. doksan üç ile doksan beş kabardığında bir metre kadar çıkıyor tüyleri kabardığında. Ee, bizim ee, küçük Miki'de yaklaşık bir e, yetmiş sekiz santim falan, yetmiş sekiz yetmiş dokuz santim e, <clears throat> köpekleri umarım güzel çıkar ama has kangal olduklarını nerede biliriz arkadaşlar? Köpeklerin iriliği, yapıları, şekli. E, tabii ki bunlar <coughs> küçükken e, yoğun bir şekilde süt, yumurta, makarna, protein yüksek bir derecede verdiğimizde bir de dağlara gittiklerinde omuz boyları yükseliyor. Çiftleşecek mi?
Kapatayım.
Yok, kapatma. Çiftleşecek mi?
Evet.
Şeyde artık hazır çiftleşmeye. Güzel yavrularımız çıkacak. Bozo biraz e, toparlıyor herhalde, ayağından mı şey yapmışlar? Gel buraya. Gel talazı gösterelim.
Bu sene kar çok yağmış ha.
Dağlarda kar çok.
Evet.
Kar çok. Arkadaşlar e, Talas o Miki'nin aynı yuva kardeşidir. E, Karo'nun yavrularıdır. Yani bizim büyük ölen Karo'nun yavrularıdır. E, hayvanın yüzüne, burun şekline, gözüne, sürmesine, kulaklarına baktığınız zaman e, kangal o şekilde rengine vermiş oldu. Bizim köpeklerin rengi hep aynıdır arkadaşlar. Hafif kırmızıya kaçar. Ön omuzları biraz siyaha kaçar. Ee, Klasik gerçekten saf kan kangaldır. Saf kan kangal. Yani çünkü biz bunların kanını değiştirmeyiz. Sadece dişilerde değişkenlik yaşıyoruz. O da özenerek bakıyoruz, özenerek getiriyoruz. Kurtçul dişi olmalı. Gerçekten kurdu kovalabilmeli. Ee, Zalim da aynı. Hayır, ipi koparma. Neden ipi koparıyorsun? Zalim da Mickey'nin yavrusudur. Tipine bakın arkadaşlar. Gözüne, rengine, boyuna aldanmayın. Boyu bu dağlardan, Nurhak Dağı'nda iyi beslediğin zaman proteini yüksek, sütü bol verdiğinde hayvan kemik yapısı güzel gelişiyor. Ne yiyecek? Hayvana ipe koyup bağlamıyoruz. Bağlama. Hayır. Bu ne kadar akıllı, gelip ipi çiğniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle e, bakın. Böyle bakarsanız anlarsınız zaten. Kapat. Tas tas tas. Miki kızan olmuş arkadaşlar. Miki kızan olduğu için erkek köpekler azmış. Rahat durmuyorlar. Rahat duracak gibi de değiller. Arkadaşlar yüzüne, şekline, boyuna, tipine baktığınızda köpeğin kangal olup olmadığı yüzünden, maskesinden, tipinden belli olur. Anadolu çoban köpeği farklı bir şeydir. Kangal farklı bir şeydir. Tabii ki kangala iyi bakarsan, iyi dişi seçersen, e, iyi dişilerle kararsan, e, güzel rengini korursan, kafa maskesini korursan, yüzlerindeki benleri, gözlerindeki sürmeyi koruduğun takdirde kangal kangallığından vazgeçmez. Yani yüzündeki ben, kulaklarının siyah olması, gözünde çekiklik maske olması çok önemli. E, çünkü köpeğe köpek yapan odur.
Açak mı kapıyı? Kapıyı alttan aç bunu. Yiyecek şey değil arpaları. Onu mu sulayacak?
Koyga suyu verelim.
He. Kapı açıldı. Kapı kapı diğer kapı açıldı. Diğer kapı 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 kapı. Koyun gitmesin. Yese bir şey olmaz. O kapı suyu, suyu yesin yesin.
Yesin.
Problem yok. Sen suyu götür. Kapıyı aç bak, koyunlar karışır, kuzular biz bakıyoruz.
Ne olmuş? Poposu mu kapanmış? He, poposu kapanmış hayvanı ya. Ağız sütü, çiğ süt emdiklerinde popolar kapanıyor. Ağrıtma, ağrıtma canım. O kurumuş şeydi. Yoldaş. Tamam mı? Gel el arabayı götürek. Sı. El arabayı sür. Sı. El arabayı bırak gel bir şey yapak. Mesela bunları bırak. Bak orada kapının ağzında bırak. Orada el arabayı devirirler. Telin dibine koy. Telin dibine suyu, telin dibine koy, devirme, arpayı dökerler içinde.
Ben sözü kapatayım bir dakika.
He.
Çüç. Videomuzu buradan kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Küçük de olsa bir yorum yazarsanız memnun oluruz. Arkadaşlar yorum ve beğeniler YouTube'un bizi öne çıkarmasını sağlıyor. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.